Ana Legendary çıktı. Ne oluyor be? Herkese selam, ben Numan. Bugün sizlerle birlikte ilginç bir videoda karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte neden çeyrek milyon oynandığını bilmediğim bir oyun oynayacağız. Yani bugün sizlerle birlikte Anime Defenders isimli bu oyun oynayacağız. Ve fark ettiğiniz gibi şu an oyun 260 bin oynanıyor. Gerçekten aşırı büyük bir rakam. Bizim amacımız bu oyun neden bu kadar fazla oynanıyor bunu öğrenmek olacak. O zaman size hızlıca bir başlayalım. Şimdi oyuna girdiğim zaman bana bir tane böyle Legendary karakter verdi. Zaten en başa koymuşumdur belki. Şöyle baktığım zaman abi Master Swordsman'miş. Şimdi bunu takmışım sanırsam. Tamam, güzel. Anladığım kadarıyla böyle kule koyma oyunlara benziyor ama biraz da kaliteli mi bilmiyorum artık. Bakalım anlayacağız abi. Neden bu kadar çok oynanıyor? Bir sebebi olması lazım. Ama şu şimdi ilk levelden başlayıp Chapter 1 oynayacağız. Normal zorlukla oynayalım abi. İlk kez gireceğiz çünkü ve başlayalım. Hadi bakalım gelsin bizimkiler. Maalesef oyun 4 kişilik olduğu için Mert ve Erva burada veda ediyor bize. O yüzden onlara kalp yollamayı unutmayın yorumlarda. Dikkat et, tipe bak, göze bak vallahi. <laughs> Hadi bakalım abi başlıyoruz. Bakalım nasıl bir oyunmuş. Burada en başta da söylemişim. Eğer daha fazla bu tarz videolardan istiyorsanız beğenmeyi, yorum yapmayı abone olmayı ki seviyemizi anlamış olun ve ooo bir şey değil mi? Bak grafikleri bayağı iyi. Map'ini bayağı sevdim abi. Tatlıymış. Şimdi bak nereden başlar? Buradan başlıyorlarmış ve böyle dolaşacaklarmış. Maalesef benim şu an karakterim 1000 para olduğu için koyamıyorum. O yüzden yapacak bir şey yok abi. Bekleyeceğim, yapacak bir şey yok. <laughs> Ve anda başlıyoruz abi, hadi bakalım. Şimdi ilk adamlarımız geldi gibi. Böyle garip gruba tipsiz adamlar geldi ve aa bize para yok. Abi harbiden nasıl koyacağım? Fatihler falan koyabiliyor Allah'tan şu an ha. Yoksa ben bir şey koyamıyorum abi. Bana verdiği karakter o kadar pahalı ki. Ama şöyle baktığım zaman anladığım kadarıyla grafik olarak bayağı tatlı duruyor şu an, baksanıza abi. Daha koymam bile böyle garip kurbağa efektler çıktı. Şu üstüne hızlıca bir sonraki wave'e geçelim ki daha fazla para gelsin. Böylece para boostumuz eklenmiş oluyor yukarıdan. Aynen bak 300 para daha verdi ve aha biraz daha para gelirse abi ilk karakterimi koyacağım, hadi bakalım inşallah. <laughs> Vur kardeşim vur. Bu arada harbiden efektleri sevdim abi bak. Güzel. Buradan artı bir puanı kaptı bile. Baksana hepsinin farklı farklı efektleri var. Ve tamam şimdi nereye koyalım abi bunu? Bence bunu nereye koyalım biliyor musunuz bak. Şu köşe iyi gibi, hadi bakayım. Ben bu köşeye koydum, bakalım karakterimiz neymiş? İsmi neydi bu arada bunun? Master Swordman. Tamam okey güzel. Görüyorsun şu an Fatih'in koyduğu bir karakter bayağı iyi vuruyor. Bakalım bizimki ne yapacak abi şimdi bunlara? Bu ne? Ne? Abi ne yaptı? Çok iyi bu arada abi değil mi? Efektleri harbi güzelmiş ha, sevdim. Hemen şöyle yukarı abi wave'i geçelim ki hızlı hızlı para kasalım. Hatta şöyle ikincisini hemen buraya koymak istiyorum abi, hiç vakit kaybetmeden, güzel. Aslında direkt zor mod açabilirmişiz herhalde ya. Bayağı kolay olacak gibi duruyor. Bak benimkiler direkt tek atıyor abi. Garip bir öldürme efektleri var onların. Bak izliyor musun? Zınk yok oldu. <laughs> Güzelmiş. Hemen bir tane daha koyalım. Tamam 3 tane oldu bile abi, güzel. Bir tanesini de şimdi upgrade etmek istiyorum. Mesela 1300 para upgrade ettim ama tipi değişecek mi? Benim en çok sevdiğim şey abi bunların tipinin değişmesi upgrade ettikçe ama maalesef sanırsam değişmiyormuş. Yani keşke değişseymiş ama sağlık olsun diyelim. Şuna baksana abi, efektlerden etrafı görüyoruz. Öyle bir efekt geliyor ki. Ama kadar upgrade ettiğim zaman sadece alttaki böyle yuvarlan rengi değişiyormuş. Mesela bir daha upgrade ettiğim zaman bu sefer mavi oldu. Normalde beyaz, yeşil, mavi olarak gidiyormuş. Okey. Şu an bayağı basit bu arada. Yani buraya bile geçemediler şu an. O kadar iyiyiz ki abi. Ya da çok basit bilmiyorum. Artık hangisi ama. <laughs> Şu an lider falan geliyor abi. 200 canlı mı bunlar? Göremiyorum bile. Biraz fazla mı efekt geliyor sanki ama? Bir tık abartı olmuş bazen yani, bilmiyorum. Şuna baksana abi, koca şey atıyor ya. Önümüzü göremiyoruz. Hemen şöyle bunu bir kez daha upgrade etmek istiyorum. Bakalım en son upgrade neymiş? Artık böyle alt tarafı kırmızımsı morumsu bir şey oldu. Baksana bak patlama matlama yapıyor. Aa, bir şey değil mi? Ana bunların özel güçleri değişiyormuş bak. Bunun özel gücü Serpent Slash'mış. Şimdi bununki değişti abi gördüğünüz gibi ve damage'i biraz da arttı. Aa okey. Güzel, upgrade edince bayağı bir şey değişiyor galiba. Vallahi ilk bakış olarak bence oyun kaliteli duruyor, yalan yok. Ama yani 260 bin oynayacak kadar kaliteli mi? Şimdi onu söyleyemeyeceğim. <laughs> Onu maalesef söyleyemiyoruz.
Hemen şöyle bir kez daha upgrade ediyorum ve Blade Slam diye bir şey eklendi abi. Ne demek bilmiyorum ama artık iyice pataküte dalıyor anladığım kadarıyla. Oh, efektlere bak. <laughs> Bir tık kör etti, yalan yok. Şu an 9. wave'e gelmişiz ve sanırsam 15. wave'de bitecek. Ne oluyor abi, ne oluyor? Sakin ol Allah için ya. Benimkini upgrade edeceğim ama dur bakayım. Efektlerden bulabilecek miyim? Heh, buldum abi, güzel. Alt tarafı artık böyle mosmor oldu iyice. Tamam, çok iyi. Ve hala upgrade ediliyor bu arada. Kaç seviye gidecek ya bu? Bu ne abi? 6 level yaptım, hala devam ediyor. Acaba 10'a kadar gidiyor mu ki? Yani efektler güzel ama bir tık fazla mı sanki ya? Yani gerçekten çünkü oyunun en başına verilen karakterlere bile bu kadar çok efekt varsa devamını düşünmek istemiyorum. Büyük ihtimal ayardan falan kapatılıyordur ama kapatmak da istemiyorum ama ya bir tık sanki ayarlasalarmış keşke ortasını bulup. Burada baksana bunun alanı da değişmiş abi. Alana garip gruba şeyler dönüyor. Bu ne abi? O kadar çok efekt var ki hiçbir şey görmüyorum. Bakayım benim amacım abi bunun max level yapmak en azından. Burada zaten oyun her türlü bitecek gibi duruyor çünkü çok basit. Bizim bak ana okçu koymuş tepeye. Çok iyi, tamam, güzel. Hemen şu abi bir level daha arttırıyorum ve aha tamam 7. seviye maxmış abi. Ve böyle alt tarafı sarı oldu. Yani bir şey görebiliyorsanız iyi ama dur bakayım ayardan bir şeyler bulmaya çalışacağım abi. Ve tamam sanırsam kapatmış olmam lazım. Heh tamam kapan ama bu da çok kötü oluyor be. Oyuncuya bak abi, hiçbir şey olduğu belli olmuyor. Neyse ya böyle de ya abi, ne olacak? Patlatsınlar her şey, efekt olsun her yer. <laughs> Şimdi map'i bari ben de dolaşayım o sırada abi. Zaten şu an birazdan oyun bitecek gibi duruyor. Gibi bayağı büyük bu arada bak. Buradan dönecekler, dolaşacaklar, buraya gelecekler. Ta buradaki eve kadar gelmeleri gerekiyor bizim hasar almamız için. Acaba böyle gizem mizem var mıdır? Dur bakayım. Belki gizem buluruz abi. Yok gibi ya. Varsa da vallahi bulamam. Burada gemiler memiler varmış. Güzel map vallahi. Sevdim, map'i tatlı. Burada en fazla sadece 5 tane karakter koyabiliyormuşuz. Gerçekten bayağı bir azmış diğer oyunlara göre. O yüzden sanırsam upgrade sayısı daha fazla ki biraz da dengeli olsun. Ve birazdan son wave'e geçeceğiz sanırsam. Eğer tabii görebilirsem. Dur bakayım. Şu an 600-700 canlı karakterler geliyor. Hatta şöyle birazcık efekti kapatıp bakmak istiyorum abi. Çünkü gözükmüyor gerçekten hiçbir şey. Aha sanırsam son wave'deyiz abi. Hadi bakalım. Bakalım boss gelecek mi? Tamam 800 canlı şu an sniper'lar falan geliyor abi. Zaten görüyoruz sahnesinde geliyorlar. Hiçbir şey yok yani. Direkt zınk diye yok oluyorlar. Bak bir şey yokmuş gibi geliyor ya bak. Bir anda öldü gördünüz mü? Ve aha 6000 canlı bir tane kaptan geldi abi. Sanırsam boss'umuz bu. Bakalım ne kadar uzun sürecek bunu kesmemiz diyecektim. Oo biraz zorladı ama sıkıntı yok herhalde ya. Hallederiz. Dur bakayım efektli acaba nasıl oluyor abi? O kadar çok efekt vardı ki şimdi burada. İzle bak. <laughs> Hepsi bir anda vuruyor ya çünkü şu an. Baba baba baba. Baba Allah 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 Allah. <laughs> Görmüyoruz bile boss'u. Şuna bak abi. Şurada bir yerde. Heh, tamam. Ve tamamdır. Boss'umuzu da kestik ve böylece ilk turu kazanmış olduk. Çok basit bir şekilde. Güzel abi. Ve bize ödül olarak 110 tane gem ve et verdi. Eyvallah. Yeriz. Afiyet olsun. Hemen şöyle şimdi lobby'de dönelim ve bakalım neler varmış görelim. Ve tamamdır. Tekrardan geldik. Şimdi oyuna sanırsam trading varmış ama şimdi bunu kullanmaya gerek yok bence. Ondan sonra burada bir ödülümüz varmış. Gruba falan girmemizi istiyor. Geç abi. Ve raid var. Bu ne be? He, 37 dakika sonra gelecek bir şeymiş bu. Garip bir event var anladığım kadarıyla. Ama tatlı duruyor. Sevdim burayı da. Maalesef şimdi bakamayacağız çünkü gerçekten 40 dakika bekleyecek kadar <laughs> zamanım maalesef yok. Ondan sonra burada AFK bir şekilde para kasabildiğimiz bir yer var. Liderlik tablolarının olduğu bir bölge var. Ve aha sanırsam karakter çıkaracağımız bir yere geldik abi. Tamam mı? Şimdi bu ne? E'ye bastığım zaman ne oluyor abi? Bu ne abi? Bu ne abi? Bu ne? Bilmiyorum abi. <laughs> Burası summon diye bir şey var. Sanırsam buradan karakteri alacağız anladığım kadarıyla. Aynen.
Limited kısmına geliyoruz. Oo, bu ne? Çok fazla şey var. Al. Aldım bir şey. Ne aldım bilmiyorum vallahi. Aha, mavi bir şey geliyor abi. Ne geldi? Magic Arrow geldi. Güzel abi. Shiny geldi bir de. Shiny güzel mi? Güzeldir herhalde, bilmem. Limited bir şeymiş anladığım kadarıyla. Güzel abi. Başka ne var mesela? Rank reroll var. Rankımızı da mı değiştirebiliyoruz? He, bak bunlarla alakalı şeyler değiştirebiliyoruz. Mesela bunu nasıl yani ya? Mesela bunu kabul etsem ne olacak abi? Allah Allah. Garip şeyler yapabiliyoruz ama sanırsam buradaki zardan ihtiyacım varmış bunu yapabilmek için. Maalesef o yüzden bunu şu anlık yapamıyoruz. Ondan sonra burada craft etme mantıkları var. Şöyle mesela bir tane eşyayı craft etmek istiyorsan seçiyorsun ve bunlardan istediğini söylüyor sizlere. Ama bu eşyalar ne işe yarıyor hiçbir fikrim yok. <laughs> Gerçekten hiç yalan olmasın. Sonra burada sanırsam benzer karakteri birleştirerek evolve etme muhabbetleri var. Tamamdır abi. O zaman bizim işimiz anladığım kadarıyla tamamen burada birazcık bir şeyler açmamız gerekiyor. Burada hem standart var hem de limited varmış. O zaman biz en iyisi abi limited açalım ki gittiği zaman üzülmeyelim kardeşim, hadi bakayım. En son ne konuştuğumu hatırlamıyorum çünkü maalesef ki yine bilgisayarım bir anda kapandı. Bu sefer mavi ekran demedi abi. Direkt zınk diye sipsiyah ekran oldu ama neyse, sağlık olsun diyelim. Her like bana yeni bir bilgisayar özelliği like <laughs> ya. Şimdi en son karakter açıyorduk. Size son bir kez daha açabiliyormuşuz. Hemen şöyle bir tane daha açalım ve yeni oyunumuza başlayalım abi yeni karakterlerle birlikte. Bu sefer de yine aynısı çıktı zaten. Şöyle şimdi bir karakterimizi kontrol ettiğimiz zaman abi güzel bak. Yine bir legendary'miz var. Hemen bunu takmak istiyorum. Ondan sonra Shiny ile normal arasında fark varmış burada. Güzel, tamam. İkisini de takayım mı? Yok, takamıyormuşum. O zaman Shiny'sini takacağım. Bunu aslında satıp bir şeyler alabiliyorsunuz ama ne olur ne bilmem valla. Sattım ama yine de. 300 param oldu, artık lazım olursa bir yerde harcarız. O zaman abi hızlıca yeni oyunumuza girelim bakalım. Umarım bilgisayarım bir daha çökmez çünkü gerçekten ağlarım yoksa. <laughs> Bu sefer Chapter 2 oynayacağız. Bakın Chapter 1 ile Chapter 2 arasında ne kadar zorluk farkı varmış. Ve evet abi, map'e baktığım zaman map yine aynı. Ben bu sefer hemen şöyle bir 350 paralık olan bu karakteri koymak istiyorum koyabilirsem ama nereye koyacağım bunu? He dur, bunu yukarı koyacağız sanırsam değil mi? Aynen tamam. Bu sniper gibi bir şey olduğu için abi bunu yukarı koymamız gerekiyor maalesef ve tamamdır, buraya koydum. Bakalım nasıl bir şey yapacak abi. Yani buraya vuruyor mu ki? Sanki hiç vuruyormuş gibi değil ama hadi bakalım. Ve tamamdır, vuruyor abi. Okey güzel, sıkıntı yok. Yine güzel güzel tatlış tatlış efektleri var. Hemen şimdi biraz daha para kazanalım ki buradaki yeni gelen şeyi koymak istiyorum. Bu Legendary tekrardan. Yine bu arada bu map'te de 15 wave'imiz varmış. Hızlıca bitireceğiz gibi duruyor herhalde, bir sıkıntı çıkmazsa hadi bakalım. Ve tamamdır, paramız birikmiş, hemen şöyle abi yeni çıkardığımız Legendary'i şuraya koydum. Hadi bakalım ne yapıyorsun sen? Aa, tareti var. Ana bayağı güzelmiş be. Maalesef hangisi bunun efekti tam olarak göremiyorum ama iyi vuruyordur herhalde ya. Boşuna Legendary değildir herhalde. Hatta hemen şöyle birazcık bunu upgrade edelim ve bunu da max seviyesini görmüş olalım böylece. Hop şöyle hemen 3 seviyede yaptım. Hatta birazcık yanına destek olarak normal bir tane daha mı koysam ya? Birazcık sıkıntıya gireceğiz gibi görüldü çünkü ben bilmiyorum ama. Acaba bunların ne kadar damage vurduğunu görebiliyor muyuz toplama ya? Vallahi eski oyunlarda sanki öyle bir şey vardı ama. Bak mesela abi. Bunun şu anki leveli 915 hasar vururken ilk seviyesi 85 vuruyor sadece. Bu ne? 1100 bu ne abi? Dur nasıl ya? Acaba bu toplam yaptığı damage mi yoksa harbiden? Olabilir. Galiba o. Tamam, galiba istediğim şey varmış zaten abi. Okey tamam güzel güzel. Bak tamam, gördün mü? Bunun da mesela şu an damage'i arttı çünkü birden hasar verdiği için. Mesela bu 2000 damage vermiş şu ana kadar. Bu da 260 damage vermiş sadece abi. Üstteki bayağı çökmüş. Ama bunu da upgrade edelim ya birazcık. Zaten bayağı ucuzmuş bunu upgrade etmek. Hemen şöyle abi bunu 5 seviyede yaptım ve bakalım ne oldu? Bir farklılık var mı? Vallahi varsa da göremem. O kadar karmaşık ki çünkü şu an orası. Yokmuş, tamam güzel. Bak şuna kadar mesela bu 3500 hasar vurmuş. Yanındaki 600-800 tane vurmuş. Üstteki sabahtan beri 1000 hasar vurmuş abi. Üstteki bayağı kötü ya, bu ne? Hemen şöyle 6 levelde yapalım abi. Yine bir değişiklik var mı diye bakıyorum ama maalesef yokmuş. Anladığım kadarıyla sadece özel güçleri değişiyor. Maalesef tip olarak değişmiyorlar. Baksana bak, garip bir şey attı abi. Belki fark etmişsinizdir. Böyle lazer gibi bir şey yolladı. Belki ondan gelmiştir. Çünkü zaten şu an hangisini neye atıyor hiçbir fikrim yok. Çok karmaşık.
Ama sanki çok basit ya. Bilmiyorum yani. Bize kadar o kadar çok oyun oynandığı söylenemez. Ona da benden maksimum bir iki el fazladan girmiştir ama niyeyse aşırı basit bir şekilde bitiyor normal versiyonu. Tamam bu basit versiyon yani normal versiyon ama yine de bu kadar basit bence olmamalı. Hemen şöyle şunu artık maxladığım zaman alt tarafı yine altın oldu ve saldırısı değişmiş. Görebilir miyiz bilmiyorum ama. Aa bak gördük görme böyle bir lazer attı abi. Okey güzel. Ve görme şimdiden daha 14. aşamaya gelmişiz. Yani bitirmişiz. 15 kaldı bir tek. Bari şu üsttekini upgrade edelim de. Bunu da maxlamış olalım abi, tamamdır. Hepsi max şu an. Ne yapayım bari ben de kardeşim, canım sıkıldı. Şuraya gidip bari bir şeyler koyayım. <laughs> Öylesine random. Ve anda son wave'e geldi. Kızı şöyle bir efektleri kapatmak istiyorum ki boss'u görmek istiyorum abi bu sefer. Yoksa gerçekten iyice canım sıkılacak ve oo bak bunların sanki kalkanları mı varmış abi? Aynen bak ilk önce yukarıdaki canları bitiyor. Ondan sonra alta geçiyorlar. Ve boss'umuzun canı da 6000'miş yine. Sadece bu sefer kalkan da var yanında. Ve abi yenebilecek miyiz bunu? 3500 canı kaldı. Arkadaşlar bir şey koyun. Bir şey koyun. At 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 at. Koy abi koy, yanında ne varsa koy abi. 2200 tamam, her türlü alırız da. Yani yine de birazcık korkuttu, yalan yok. Şuna bak abi, herkes <laughs> panik olmuş resmen. Bir sürü şey koyduk, güzel. Ve bu boss'u da böylece yenmiş olduk. Güzel abi. Bakalım bize ödül olarak ne verecek bu sefer? Bu sefer tekrardan aynı ödülleri verdi. Ve burada fark ettiğiniz gibi kullandığımız karakterlerin levelleri de artıyormuş. Level arttığı zaman ne oluyor bilmiyorum ama farklı bir mantık anlaşılan. Ve evet, açık gerekirse oyunu bu kadar az oynayıp puan vermek birazcık mantıksız ama ben oyunu açıklamak gerekirse ben de fena değil. Kendi kategorisinde güzel bir oyun, kaliteli duruyor, efektleri vesaire olsun. Ama 250 bin oynanacak kadar kaliteli midir? Orası tartışılır. Benim oyuna puanım 8 olacaktır. Değil mi? Daha maalesef oyun tam olarak bilmiyorum. O yüzden belki yanlış olabilir ama gerçekten kaliteli duruyor. Yalan yok abi. Siz de puanınızı yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. O zaman isterseniz yavaştan videoyu bitirelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer daha fazla bu tarz yorumlar istiyorsanız beğenerek yorum yaparak ve abone olmayı gösterebilirsiniz. Başlıyorum andırmak istiyorsanız belirtmeyebilirsiniz. O zaman kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın. Aa, dandik paketten epik çıktı abi. <laughs>